Eğer orada olmazlarsa kim bizim haklarımızı savunacak? Bütün herkesi, değerli insanları cezaevine atıyorlar. Onları boşu boşuna sömürüyorlar. Düşünce özgürlüğünden dolayı. Düşünce özgürlüğümüz yok mu? Bıraksınlar bu işleri. Ayıp da onu kapatsa onu kaçıncı? Ben kaç yaşındayım ama kaç tane kapatıldı H D P gibi. Onun yerine yarın başka bir parti kurulacak, başka bir parti kurulacak. Herkes özgürdür. Herkes fikirlerini savunsun. E, yirmi yıl, yirmi beş yıl bir iktidar olur mu? Burası padişahlık mıdır? Burası krallık mıdır? Biz İngiltere miyiz? Biz kapatılmasını istemiyoruz. Kapatınlar hepimizin ağzına zincir vurmuş demektir. Kilit vurmuş demektir. Ayıralım memleketleri, ayıralım, devleti ayıralım. Öyle şey olur mu? M H P kendi o kadar olayları yapan bir mafyaya diyor ki benim dava arkadaşım. Bizimkiler hiçbir şey yapmadığı halde ayıp yani, bu bir insanlık dışı bir harekettir. Herkes benim düşüncemdedir. Herkes korkuyor, herkes çekiniyor, herkes bir sorun olur diye. Sömürgeciliğe karşı sömürülen taraftayız. Hep sömürüldük. Bakar mısın? Doğru dürüst bir yolumuz yok. Doğru dürüst bir fabrikamız yok. Gençlerimiz hepsi işsiz, sokakta.
Ji xwe jî were girtin, ji xwe ê Kurda da diqede. Em xwazî ki Kurdê me tim û daim serbilind bin. Erdogan tiliya xwe awa dike û ew ê kûçikê reş awa dike. Ê ême awa dike çi pişta deriya milyatê. Çima wisa ye? Çima ya heqê me jî heq be.
Erdoğan herkes askere, niye oğlunu askere gidiyor?
Em dibên savaş bira tune be. Em dibên bira gelê me neynê kuştinê. H D P were girtin ne dibe û ne herê. Vallahi isyan derkeve. Ha, azadî û azadî û azadî.
Kapatılmasın. Şehrimize katkıları vardır. Biz memnunuz. Başkalarının burasını idare etmesini istemiyoruz. Nasıl yok edi? Bu yılların gelmiş oldu kurulmuş bir yüzden nasıl bir şey yapıyorlar? Kapatıyorlar.
Tek kelimeyle rezalet. Başka bir şey söyleyemiyorum. Düşünce olarak sonuçta bizi temsil ediyordular. Çok yanlış buluyorum yani.
Kapatıl, kapatılırsa bir işte e, bir parti, o zaman hepsi kapatılmalı. Sonuçta yani onlar da bir şeyi temsil ediyorlar. H D P'ler de sonuçta Kürtleri temsil ediyor. Bence kapatılmamalı. Bu haksızlık olur.